Sevgili gençler, ÖSYM Nasıl Soruyor serimizin 9.suna hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği iki tane özelliği tek bir soruda birleştirdik arkadaşlar. Evet, ÖSYM nasıl soruyor diye düşünüyorsanız bu soruyu sonuna kadar izlemelisiniz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, bugün çıkmaya çok yakın bir soru çözeceğiz. Bakalım bize neler söylemiş sorumuzda. ABC bir üçgen demiş. Bakın üçgenimizi buraya çizmiş. Evet, görüyoruz kendisini. BE uzunluğu EC uzunluğuna, o da DE uzunluğuna eşit demiş. Evet, baktığımız zaman burada BE'yi, DE'yi ve EC'nin eşit olduğunu görüyoruz. İşaretlerimizi koymuş arkadaşlar. Bu eşitlikleri kullanacağız. Birazdan vurgu yapacağım. Evet, devam ettiğimiz zaman AD ile DC'nin de eşit olduğunu söylemiş bize. AD uzunluğuyla DC uzunluğu da birbirine eşit. Evet arkadaşlar, BAC diyor 70 derece. Evet, 70 dereceyi de görüyoruz. Diyor ki bize DEC alfa, evet bakın şuradaki alfamızın bize kaç derece olduğunu sormuş. Evet, yukarıdaki verilere göre biz bu alfayı bulacağız. Evet arkadaşlar, şimdi burada aslında ÖSYM'nin sevdiği iki tane özelliği bir arada göreceğiz. Evet, bu özellikler arkadaşlar üçgende açı konusu olduğuna göre neler olmalıdır? Şöyle bir hatırlamaya çalışın. Sizce burada hangi özellik vardır? Eşitlikler olduğu için arkadaşlar. En fazla neyi kullandırıyorlardı hatırlarsınız? Ya ikizkenar üçgeni kullandırıyorlardı ya da muhteşem üçlüyü kullandırıyorlardı. Bizim sorumuzda da arkadaşlar her ikisi de var. Bunları görmeye çalışacağız. Mesela bakın burada bir çizim yapacağız birlikte. B'den D'ye birleştirelim. Evet, bunu birleştirdiğimiz zaman büyük üçgeni düşünmeye çalışın. Büyük üçgenimiz ABC üçgeninde sizce bu BD çizgisini çizdiysek o BD çizgisi hangi anlamları ifade eder? Bunları bir düşünmeye çalışın arkadaşlar. Evet, bakın bu çizgimizle ilgili konuşmak istediğimiz zaman, evet bakın burada bir kenar ortay var. Birazdan bunu konuşacağız. Oradaki ifadenin anlamlı hale gelebilmesi için önce buradaki eşitlikleri düşünmeniz lazım. Evet, bakın burada 3 tane eşitlik varsa bu bize neyi anlatıyordu hatırlayın. Muhteşem üçlü kavramını hatırlatıyordu. İsterseniz onu bir daha burada bir minik haliyle çizelim. Bir üçgeni düşündüğümüz zaman eğer hatırlarsanız arkadaşlar dik üçgende biz şöyle hipotenüsü iki eşit parçaya bölen bir çizgi çizdiğimiz zaman kendisi de eşit olurdu. Tabii bu ifadede her zaman dik üçgen olduğunu söylemez. Bizim keşfetmemiz gerekebilir. Bakın şuradaki 3 tane eşitliğin aynısı acaba bizim şeklimizde var mı?
Bakın burada, burada ve burada görüyorsunuz. Aynısı olduğu için bu sefer tersten siz 90'ı söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eşitlikleri verdiği için muhteşem üçlüden dolayı 90 derecemizi buraya yazmamız lazım. O zaman hadi bakın şekle yazalım birlikte. Bakın buradaki açıya 90 derece yazmalıyız. Başlangıç adımımız bu. Buradaki ifademizde arkadaşlar muhteşem üçlü kavramını gördük ve 90 derecemizi yazdık. Bunun yardımıyla artık büyük üçgenden konuşabiliriz. Büyük dediğimiz ABC üçgenimiz arkadaşlar, düşündüğümüz zaman şu mavi çizgiyle bağlantılı bize ne anlatıyor? Onu söylemek istersek ikizkenarın ikinci özelliğini anlatıyor arkadaşlar. Bakın bu çizgimiz hem 90 dereceden dolayı yükseklik diyebiliriz. Hem de baktığımız zaman arkadaşlar buradaki ifademizden dolayı kenarortay diyebiliriz. İki tane özellik bir arada var. Hem yükseklik hem kenarortaysa biz aynı zamanda ne diyebiyorduk? Açıortay da diyebilirdik. Aynı zamanda ikizkenar üçgen de diyebilirdik arkadaşlar. Evet, büyük üçgenimiz ikizkenar üçgenmiş. Bunu fark etmeye çalışıyorsunuz. Evet, fark ettikten sonra cevabımız geliyor arkadaşlar. Çünkü bakın ikizkenar üçgense eğer şuradaki bizim BC kenarımızın karşısında 70 görüyorsunuz. Bu taban açımızdır. Aynı şekilde diğer eşit kenarın karşısında da gidip 70 yazabilirsiniz. Evet, zor olan kısımlarını hallettik arkadaşlar. Burada bir muhteşem üçlüyü kullandık. Onu hatırlamaya çalışın. Hatırlamayanlar mutlaka şuraya baksınlar arkadaşlar. Sonra da ikizkenarın ikinci özelliğini kullanarak büyük üçgenimizin ikizkenar olduğunu yakaladık ve taban açılarının eşitliğini yazdık. Burası 70 derece ise buraya 70 derece yazdınız. Artık cevaba çok rahat gidebiliriz arkadaşlar. Ne yapacağız? Artık şuradaki üçgenimize yoğunlaşacağız. Buradaki EDC üçgenimizde bakın şu iki kenarın eşitliğini düşüneceğiz. O zaman buradaki eşit kenarımızın karşısında 70 derece varsa bunun karşısında da 70 derece olacaktır. O zaman iç açılar toplamı 180 de hatırlarsınız. Alfa artı iki tane 70'imiz var. O da 140 yapacaktır arkadaşlar. Eşittir 180 diyoruz. 140'ı karşıya atarsak da 180'den 140 çıkartırsanız cevabı 40 diye bulabiliriz. Cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. Yani burada size tavsiyemiz muhteşem üçlü kavramıyla ikizkenarın ikinci özelliğini mutlaka tekrar edin.
Sevgili gençler, bu dersimizde üçgende açıyla ilgili güzel bir soru çözdük. İçerisinde hem muhteşem üçlü kavramını kullandık hem de ikizkenarın ikinci özelliğini kullandık arkadaşlar. ÖSYM bu iki özelliği çok fazla soruyor arkadaşlar. Başarınıza katkısı olması için bu özellikleri defterinize güzelce not etmelisiniz. Evet arkadaşlar, sizlere güveniyoruz. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.